Değerli dostlar, Çorum Kültür Programı'ndayız bugün de. Konuklarımız her zaman olduğu gibi söyleşilerim olacak ve sözü uzatmadan Cemiyet Başkanımız Ahmet Okan Bey'e uzatmak istiyorum. Uzun bir süreden sonra tekrar kültürel etkinliklere nihayet bugün başladık. Neler söylemek istersiniz Ahmet abi?
Evet, bildiğiniz gibi Mart ayında aslında bu etkinlik planlanmıştı. Ancak korona pandemisinden dolayı iptal etmek zorunda kaldık. Ve bugün kısıtlı seyirci ile de olsa bu programı burada yapma adına, kültürel faaliyetlere tekrar başlama adına çok mutluyuz. Ya, salon kapasitesi sınırlı ama ortam gördüğünüz gibi çok güzel ve ayrıca Almanya çapında belki de bu yönde korona pandemisinden sonra ilk bu faaliyetlere tekrar başlayan cemiyet olma adına da çok mutluyuz ve gururluyuz. Güzel bir program oluyor.
Ve sanırım uzun bir aradan sonra korona salgının gölgesinde bazı kısıtlamalara rağmen bu programı yapmak hiç de kolay olmadı, değil mi?
Tabii ki biliyorsun bizim programları bu salonda yapıyorduk. Bizim belirli bir planımız vardı, belirli bir seyirci kapasitemiz vardı. Her zaman o plana göre bu programları yapıyorduk. Ancak şu an planımız tamamen bozuldu. İşte alınan korona kurallarına uymak zorundayız. Bazı önemli şeylere dikkat etmek zorundayız. Tabii şunu söylemek istiyorum. Burada biz yasak olan bir şey yapmıyoruz. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü bazı misafirlerimiz tepki aldıklarını söylediler çevrelerinden. Bizler bugün burada bilim kurullarının, devleti yönetenlerin belirlemiş olduğu kurallar çerçevesinde o kurallara uymak suretiyle kültürel bir program gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla burada olanlar asla sorumsuz değil, tam tersine kültürüne karşı, geleneklerine karşı sorumlu insanlardır ve çok önemli bir görevi yerine getirdiklerinin altını çizmek istiyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Güzel bir program oluyor.
Son olarak program hakkında neler söylemek istersiniz? Bugün Çorum yöremizi buraya getirdik, taşıdık ve sizin vermiş olduğunuz bilgiler, mesajlar hakikaten mükemmel ötesiydi. Tabii ki diğer misafirlerimiz, dostlarımız bunu izleyemediler canlı olarak. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi almak istiyorum.
Tabii şimdi bu programı biraz önce de söylediğimiz gibi korona pandemisinin maalesef gölgesinde yapmak zorunda kaldık. Ama ortam çok güzel, çok güzel bir program oluyor. Çorum'a yakışır bir program olduğu kanaatindeyim.
Tabii Çorum şimdi Anadolu'nun en önemli bölgelerinden, en önemli illerinden birisi. Konum olarak baktığınız zaman Karadeniz bölgesinde siyasi olarak haritada Karadeniz bölgesinde olmakla birlikte Karadeniz'den İç Anadolu bölgesine geçiş iklimiyle, kültürüyle, yemek kültürüyle, mutfağıyla hem Karadeniz'i hem de İç Anadolu bölgesini temsil eden bir ilimiz. Tabii bunun yanında Hititler gibi çok büyük bir medeniyete 450 yıllık başkentlik yapmış olan Hattuşaş'ı da sınırlarında barındırıyor olması kendisine çok ayrı bir değer katıyor. İşte biz de bugün Çorum'un bu tarihi ve kültürel yapısını, yemek kültürünü, türkülerini bu salona getirmeye çalıştık. Ben emeği geçenlere çok teşekkür etmek istiyorum. Hani kısıtlamalara rağmen çok büyük bir emek var içerisinde. Türk Halk Müziği Korosu, TÖDER'in Türk Halk Müziği Korosu'na, işte yemekleri bugün Çorum yemeklerini salona taşıyan Sarıkaya ailesine olsun, koro şefimiz Fulya'ya, Kemal Atılgan'a, bütün emeği geçenlere çok teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki buradan Çorum'a da selam göndermek istiyorum. Özellikle belediye başkanımız Halil İbrahim Aşkın ve onun yardımcısı Lemzi Çöplü Beyefendi'ye programa olan ilgilerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Çorum'a yakışır bir program oluyor. Her şey çok güzel. Mükemmel.
Aynen dediğiniz gibi mükemmel. Size de çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet, Mehmet Şaşmaz beyefendi var yanımda. Kendisi kültür sevdalısı bir Türk öğretmenidir ayrıca. Mehmet Bey, çok sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Cemiyetimizin tüm zorluklara rağmen bu kültürel alanlardaki yapmış olduğu çabalarını gördünüz. Çalışmaları hakkında neler düşünüyorsunuz? Biraz düşüncelerinizi almak istiyorum.
Evet, ben önce davet için teşekkür ediyorum. Tabii Ahmet Bey bu derneği kurduktan sonra burada yaşayan bütün insanlarımız Türkiye'nin 81 vilayetinin neresinden gelirse gelsin, belki Sarıkaya ailesi gibi belki birkaç aile bu işin önderliğini yapıyor Çorum için örneğin. Herhalde 6.sı sayabildiğim kadarıyla bu etkinlik.
Evet.
İnşallah 7.si daha iyi şekilde gelir.
İnşallah.
Ve en kısa zamanda Ordu gelir diye düşünüyorum. Kendim Ordu olduğu için. Her ne kadar Türkiye'nin 81 vilayetinin her bölümünde bir ordu varsa şehir olarak da Ordu'yu buraya getirir düşüncesindeyim. Etkinlikte görev almış olan bütün arkadaşlara ben özellikle teşekkür ediyorum. Özellikle Ferit Berk Türk Öğretmenler Korosu gerçekten çok güzel türkülerimizi burada bize dinletme zevkini tattırdı. Hepsine Allah razı olsun diyorum. Ayrıca belki uzun sürecek bu konuşma ama sizin sorunuz üzerine bu etkinlik sadece mesela Türkiye'de kendi ilimden bahsedeyim, Ordu'dan Çorum'u düşündüğümüz takdirde bir Ordulu'nun Çorumlu'yla evlenmesi hususunda Yöre farklılığı Türkiye'de olabilir. Ama Almanya'da Ordulu'nun Çorumlu'yla evlendiği takdirde yöre farklılığı ortadan kalkmış oldu. İşte Ahmet Bey'in yapmış olduğu bu gibi etkinlikler ve bazı kültür derneklerinin yapmış olduğu bu gibi etkinlikler bizleri birbirimize daha fazla yakınlaştırıyor. Hem sözüyle, hem sazıyla, hem türküsüyle, hem karşılıklı kültürüyle. İstiyoruz ki bu gibi etkinlikler muhakkak devam etsin ama Ahmet Bey'in de vurguladığı gibi salgın hastalıktan dolayı birçok insanımız bugün buraya gelmekte tereddüt etti. Hatta önceden kaydını yaptırmış, daha sonra sildirmiş olan benim de tanıdığım arkadaşlarımız var. Tabii gelenlerin ayağına sağlık ama gelmeyen kardeşlerimiz inşallah bir dahaki etkinlikte daha iyi şekilde yer alacaklardır diyorum. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Bu vesile müsaade ederseniz yarın Dünya Öğretmenler Günü 5 Ekim. Bütün öğretmenlerimizin ben Öğretmenler Günü'nü bu vesileyle kutluyorum. İnsanlığa faydalı bilgiler verdiğinin inancındayım. Ahirete gitmiş olanlar da halleriyle inşallah hallenmiş olurlar. Bu vesileyle bütün insanlığa ben sağlık diliyorum. Sağlık çok önemli ve bu sağlığın yanında da sigarasız bir yaşam diliyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz mesajlar için ve ayaklarınıza sağlık, onu da söylemek istiyorum. Ve sözü kısaltmadan Sarıkaya ailesine vermek istiyorum. Mehmet Bey, ben yanınıza geleceğim. Siz böyle geçin.
Tabii lütfen.
Sağ olun. Çok mersi. Evet, şimdi yanımda Çorumlu bir aile var. Aynı zamanda programa çok destekleri oldu kendilerinin. Sabahtan beri buradayım ve görüyorum bir haşinayla oradan oraya koşturuyorlar. Ellerinize sağlık. İlk başta Mine Hanım size söylemek istiyorum ve Hidayet Bey. Efendim, Çorumlu olarak bugün neler hissettiniz? Duygularınızı alabilir miyim?
Çok zor bir soru sordunuz. Gerçekten. Yani bu duygular kelimelerle anlatılmaz, yaşanır. Başta çok değerli, çok canı gönülden sevdiğim, değer verdiğim insan TKGMG Derneği Başkanı, değerli kardeşim Ahmet Okan Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Yörelerimiz, Türkülerimiz, Yemeklerimiz adı altında düzenlemiş olduğu bu etkinlikte bugün de memleketim Çorum'daydık. Gerçekten mükemmel bir program oldu. Tabii duygusallık biraz ağır basıyor.
Evet, fark ediyorum şu anda.
Gerçekten konuşmakta da biraz bayağı zorlanıyorum. Uzun zamandır bu pandemiden dolayı yapamadığımız bir programdı. Yaklaşık 8 aydır bekledik. Bugüne denk geldi. Çok şükür kısıtlı da olsa bu programı icra ettik ve ediyoruz. Yani bu kapsamda çok değerli başkanım, Çorum Belediye Başkanım Halil İbrahim Aşkın Bey'e ve yardımcısı Sayın Remzi Çöplü Bey'e canı gönülden çok çok teşekkür ediyorum. Bu programa katkılarından dolayı.
Lemzi Bey'le telefonla görüştük kendisiyle. Çok çok sağ olsun. Dedim böyle böyle bir etkinlik düzenliyoruz. Bir gurbet elde, gurbet diyarında bu programa katkınız olur mu? Kendileri de seve seve bir Çorum Belediyesi olarak ne istiyorsanız, ne talep ediyorsanız hazırız dediler. Biz fazla bir şey istemedik. Yöremizle özdeşleşmiş, Çorum ile özdeşleşmiş olan leblebi bize gönderirseniz bize yeterdik. Diğerlerini biz burada tedarik ederiz. Sağ olsunlar. Kendileri de sözlerini tuttular, bize gönderdiler. Tekrar tekrar buradan kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu sene olmadı, sene izine geldiğimde kendilerine özellikle ziyaret edeceğim. Teşekkürlerimi bizatihi şahsen sunacağım. Allah razı olsun. Ve buradaki katılan tüm katılımcılara da çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bugün Anadolu'yu yaşadık. Dedim ya, duygusallık ağır basıyor.
Evet.
Gurbet ellerde gerçekten çok zor. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, bizi hakikaten çok değişik alemlere götürdünüz. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Aslında bize Türkiye'yi, Anadolu'yu tekrar hatırlattınız. Ve şimdi sözü de eşiniz, değerli eşiniz Mine Hanım'a da vermek istiyorum. Onun da birkaç düşüncelerini alacağım. Ben yanınıza geleyim Mine Hanım. Buyurun. Evet, sizin de düşüncelerinizi almak istiyorum. Bu duygu selinde siz daha bir güçlü kuvvetlisiniz anladığım kadarıyla. Evet, öyle geçelim ve sizin de mesajlarınızı almak istiyorum. Buyurun.
Öncelikle Sanat Müziği Gießen Cemiyeti'ne çok teşekkür ederiz Ahmet Bey'e, değerli aile dostumuz. Emeği geçen herkese, özellikle Töder Korosu çok güzel türküler söyledi, bizi aldı götürdü. Emeklerine sağlık. Saz arkadaşlar, üstadlarına hepsine çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca katılımcılara, tabii bu zor bir dönemdi. Mart ayında planlanmıştı bu zamana kadar. Bugüne de çok şükür. Bunda da vardır bir hayır diyelim. Elhamdülillah yapabildik. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Size de, hepinize. Afiyet olsun diyorum.
Bizler de teşekkür ederiz. Çok lezzetli yemekler yapıldı. Tabii ki siz bunları...
Yaptık inşallah. Bir Çorumlu olarak mutluyuz, gururluyuz.
Valla maşallah demekten başka bir şey diyemeyeceğim. Tabii ki siz bunların tadına varamayacaksınız. Çünkü biz burada bunu yaşıyoruz. İnşallah bir dahaki programlarımızda sizler de olursunuz ve bu güzel lezzetli yemeklerin tadına varırsınız. Lafı uzatmadan şimdi sözü değerli arkadaşım Fulya Özergin'e vereceğim. Ben onun yanına geliyorum şimdi. Evet Fulya'cığım, bizim koro şefimizsin.
Evet.
Zor bir süreçten geçiyoruz biliyorsun ki bu korona dolayısıyla ile ilgili ekonomik ilişkiler olsun, bir takım sıkıntılar olsun, bunları hepimiz koroda yaşıyoruz bireysel olarak.
Evet.
Zor da olsa bu koro çalışmalarımız nasıl gidiyor? Ne demek istersin? Ne yapmamız gerekir? Tavsiyelerin var mı? Açıklamalarını istiyorum lütfen.
Öncelikle tabii ki bu pandemi dönemi bütün sanatçıları ve aslında sanatı ve kültürü gerçekten vurdu. Şimdi Almanya'da yaşadığımız için söylüyorum.
Kameraya doğru konuşalım ki mesajımızı alsınlar değerli izleyicilerimiz.
Evet. Tabii ki. <laughs> Almanya'da yaşadığımız için söylüyorum. Tabii ki bütün sanat merkezleri, tiyatrolar olsun, müzik konserler olsun hepsi iptal edildi. Ve müzisyenler, sanatçılar çok zor durumdalar tabii ki bu korona döneminde. Ama yine de tabii ki kültürümüzü ve sanatımızı yaşatmak için belirli faaliyetleri, çalışmalarımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Ve bu izin verildiği kapsamda, devletin izin verdiği kapsamda yapmak gerçekten kültürümüze faydalı olacağını düşünüyorum. Her ne kadar da olsun. Koro çalışmalarımız tabii ki devam ediyor. Tabii ki korona kapsamında nasıl önlemimizi alabiliriz? Bunlara uyarak koro çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Yani katılmak isteyenler tabii ki koromuza katılabilirler. Türk sanat müziği, Türk halk müziği biz de söylüyoruz. Bu TKMG'nin korosu. Bu arada tabii ki TÖDER korosuna da bugün yine bizimle beraber oldukları için çok teşekkür ediyorum hocalarımıza da. Bence sanatı ve kültürü yaşatmak için bu faaliyetlere devam etmemiz gerekiyor. Onun için herkesi koro çalışmalarına bekliyoruz. Benim söyleyeceğim şu anda bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşım da mesajları iletmiştir sizlere ve şimdi gördüğünüz gibi hepimizde maske var. Hiçbirimizin yüzünü göremiyorsunuz. Birimiz güldük, birimiz ağladık. Ama tek diyebileceğim bu yaşamış olduğumuz bu korona pandemisini inanın ki büyük bir güç ve kuvvetle atlatacağımıza inanıyorum. Ve hepimize sağlıklı güzel günler diliyorum. Lütfen hükümetin, yaşamış olduğumuz hükümetteki verilen kurallara ve kanunlara uyarak hareket edelim. Ve hepimizin sağlığını birbirimize bağışlayalım. Görüşmek üzere. Esen kalın.
Tabii kurallara uyalım, çok güzel söyledin Ersin'cim ama hayat da devam ediyor.
Evet, demek istiyorum.
Yani Yasakları kırmadan kurallara uymak şartıyla hayatımızı devam ettireceğiz.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Sizleri diğer programlarımıza bekliyoruz. Esen kalın.